Merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğime hoş geldiniz. Bugün sizlerle renkli pomponlardan bardak altlığı ve anahtarlık yapacağız. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler bir adet silikon tabancası, bu renkli pomponlardan lazım. Aynı zamanda da anahtarlık aparatı lazım. Ben bardak altlığı sağlam olsun diye altına şu şekilde istediğiniz siz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben bu şekilde bir karton parçası kestim. Bunun üzerine şimdi sizlerle beraber bardak altlığı için pomponlarımızı yapıştıracağız. Öncelikle silikonumuzu biraz şöyle sıkıyorum. Daha sonra istediğiniz renklerde pomponları yapıştırarak bardak altlığını oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bardak altlığımız olmuş durumda. Ama ben yanlarını da kapatmak için bir de yanlarına yapıştırmak istiyorum. Sizler de yapıştırırsanız daha güzel olacaktır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bardak altlığımız çok güzel bir şekilde oluştu. Üstüne bardağı koyduğunuz zaman aynen böyle bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Güzel de bir sunum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi de anahtarlığımıza geçeceğiz. Bunun için pomponlarımızdan önce bir tane alıyorum. Azıcık bir silikon sıkarak diğer bir pomponla birleştiriyorum. İlk önce 5 tane pomponu birbiriyle birleştireceğim. Tabii silikon olduğu için sürekli elime yapışabiliyor. Daha sonra altına bir tane daha pompon koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne 6 tane koyacağız. Farklı renklerde koyalım ki daha güzel bir görüntü oluşsun. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık bastırıyoruz ki top şeklini vermeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bir adet takı çivisi alıyorum ve şuradan bunu bu şekilde geçiriyorum. Daha sonra pensemizi alarak biraz büküyorum ki bu buradan çıkmasın. Bunu da bu şekilde geçiriyorum ve kaybediyorum. Daha sonra Bu şekilde kesiyoruz ve anahtarlık aparatımızı takmak için burasını büküyoruz. Şimdi sıra geldi anahtarlık aparatımızı takmaya. Bunun da şurada bir halkamız var. Halkamızı buradan geçiriyoruz. Daha sonra anahtarlık aparatımızı takıyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Evet, işte bu kadar. Gördüğünüz gibi anahtarlığımız da bu şekilde oluştu. İsterseniz bayramlarda ya da evinize gelen çocuklara, başkalarına hediye edebilirsiniz. Güzel ve maliyetsiz bir hediye olmuş oluyor. Bardak altlığımız da bu şekilde olmuştu. İsterseniz bu bardak altlığını başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Ama bence böyle güzel de bir sunum olmuş oluyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.